Okan, aç kapıyı. İçeridesin biliyorum.
Kartal. Kartal peşimizdeydi.
Azize, bak. Kardeşinin fişini çekmek isteyeceğim en son şey. Alpanların benden sakladığı sır ne?
Volkan. Yaşıyor.
Tanrı misafiri geri çevrilmez. Bas bakalım geriye.
Haneye tecavüzden vururum ikinizi de. Bir gün bile yatmam.
Hane. Bu dolar sıcaklığındaki ev senin yani, öyle mi? Hayatımda gördüğüm en zengin komisersin.
Hoş geldiniz.
Oo Barbaros Bey. Komiser bize çalışıyor diyorsun. Biz boşuna konuşuyoruz öyle mi?
Kimse kimseye çalışmıyor. Herkes kendi yolunda gidiyor. Arada bir yollarımız kesişiyor.
Yeter! Ne yaparsanız yapın.
Adem, indir o silahı.
Sana ne oluyor? Sen niye telaşlandın? Neyin oluyor senin Azize? Adem, benim çalışanıma silah dayıyorsan bedelini ödetirim.
İyi geceler Kartal.
Azize, sen cevap ver. Senin ne işin var bu adamlarla?
Hastaneye geldi. Sormam gereken birkaç şey var dedi. Buradayız işte sonra.
İndir Adem.
Peki senin ne işin var Azize'yle?
Benden neyi sakladığınızı arıyorum Kartal. Sonra abinin katilini. İkimiz de aynı şeyi arıyoruz. Yollarımız o sebeple kesişti.
Ben aramıyorum artık. Buldum. Abimin katili burada.
Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil, hepiniz. Ben Azize değilim. Benim adım Melek. Babanın öldürdü diye övündüğü Mehmet Başkomiserin kızıyım. Katil abin gözlerinizin önünde eriyip gidecek. Tıpkı benim kardeşim gibi. Onu bu hale sokmama siz intikam dersiniz. Ama ben adalet diyorum.
Tamam Yaman, tamam. Doğru söylüyorsun. Okan çıkarmış seni.
Lafın bittiyse artık
Bitmedi. Komada bir boksör çocuk varmış hastanede. Abimin durumuyla ilgisi olduğuna eminim. Ne hikmetse ben tam ona ulaşmaya çalışırken çocuk ortadan kayboldu. Ortadan kaybolduğunda Okan komiserle bağlantısı ortaya çıktı.
Ve ne hikmetse aynı günün akşamı hepimiz buradayız.
sen söyle bakalım. Neden hala tutuyorsun bu kızı evde? Gerçi güzel kız Allah için.
Barbaros Bey.
Hastam var orada. Ona bakıyorum ben. İşimi yapıyorum.
Gidiyoruz.
Hemşire kalıyor. Benimle emniyete gelecek. İfade için. Belli ki zorla tutuyorsunuz kızı evde. Eminim.
Kimseyi zorla tutmuyorum. İstiyorsan gidebilirsin komiserle. Problem değil.
Kızım cevap versene. Komiser doğru mu söylüyor? Zorla mı tutuyorlar seni Alpanların evinde? Sevdiklerine kavuşmak istemez misin?
Zorla tutmuyorlar.
Bu saatten sonra Kartal asla onu evine almaz. Alsa bile öldürür. Kadın öldürmeyi sever Alpanlar.
Barbaros Bey, konuşulacak mevzu var, konuşulmayacak mevzu var.
Bak kızım, o evde kalırsın. Allah muhafaza gelin falan alırlar seni. Bunların ünü kötüdür. Kartal'ın rahmetli anası.
Yeter kes!
Azize Hanım benimle geliyor.
Bir şey söyle. Senin yüzünden cinayet çıkacak. Bak vebalini taşıyamazsın.
Size güvenmiyorum şu an.
Balkan'ın cenazesinde görüşürüz Kartal. Müsaadenizle.
Niye bir şey sormuyorsun?
Burada değil. Götür beni dedin ya yukarıda. Şimdi niye tedirgin oldun?
Ben artık kaldıramıyorum bunları.
Bu bir yardım çağrısıysa yardım etmeye çalışırım. Anlat. Kurtul yüklerinden. Barbaros abimin yaşadığını söyledin, değil mi?
Söylediysem yakında duyarsınız zaten. Gereğini de yaparsınız. Yaşatmak için zor belayı yanınıza aldınız. Hemşireyi bile öldürürsünüz siz. Başka bir şey bilmezsiniz.
Öyle biri olsam daha mı kolay olacak senin için? Daha mı kolay ihanet edeceksin güvenime? Sana olan minnet borcum.
Alemi titretmişim. Kartal façamı bozuyor. Azize'nin kardeşi ölmeyecek. Bu kız istediklerimi yapana kadar ölmeyecek. Kuzey bir şey yollamıştı. <clears throat>
Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil, hepiniz.
Dur, konuşacağız. Boksörü tanımıyorum dedin, çalıştığın hastanede çıktı. Üstelik Okan saklıyormuş onu. Sürekli hastaneye gidip geliyormuş. Tanımıyorsun yani. Görmedin öyle mi?
Sen hiçbir devlet hastanesine girdin mi? Bir personel başına kaç hasta düşüyor biliyor musun? Tanımıyorum.
Peki. Madem tanımıyorsun, belki bir yakınını biliyorsundur. Öksüz yetimmiş. Ama belki bildiğin bir akrabası vardır. Ya da kardeşleri.
Sen ne yapacaksın hasta bir çocuğu? Benim gibi böyle sıkıştırıp konuşturamazsın da. Komada demiştin.
Öldü dediler. Üstelik abim yüzünden öldü.
Bilmiyorum. Belki bir yakını varsa elimden bir şeyler gelir.
Ne faydası var? Ne geçecek onların eline? Sen kendi vicdanını rahatlatacaksın, onların eline geçecek.
Hiçbir şey. Af dileyeceğim sadece. Tanıyor musun?
İnşallah bir yakını vardır. İnşallah canını yaktığınız her insan gibi başını öne eğmez. Hepsi adına sizden hesap sorar.
Bana istediğini yapabilir. Kılımı bile kıpırdatmam. Tanıyorsan böyle söyle.
Ne önemi var ki? Çocuk boksör diyordunuz. Demek ki hayalleri varmış. Belki şampiyon olacaktı. Belki madalyalar kazanacaktı. Senin abin sadece bir canı almamış. Hayalleri, umutları katletmiş. Eğer yapabiliyorsan bunun bir daha olmasına engel ol. Onun ailesinden af dileyeceğine kendi aileni, kendi ortaklıklarınıza engel ol. Eğer gerçekten samimiysen kendi canavarlıklarınıza dur dersin.
Azize. O zaman sana samimi bir şey söyleyeyim. Eğer ki biz bilerek veya bilmeyerek sana veya yakınlarına bir zarar verdiysek konuş, söyle, anlat. Sonra da arkanı dön ve çık git. Bir daha girme bu eve. Sorun değil. Bize ne kötülük ettiysen peşinden gelmeyeceğiz. Söz veriyorum.
Yaşayacak. Tabii sen akıllı olduğun müddetçe.
Anında haberdar olabilirsiniz.